Eğer ki siz düveken bu hayvana e, premiks takviyesi yapmıyorsanız son iki ay muhakkak ve muhakkak premiks takviyesi yapın. Niçin? Premix'in içerisinde kalsiyum karbonat dediğimiz bir e, bağlayıcı var. Ne kadar da insanlar kalsit kalsit dese de kalsitin şöyle güzelliği var. <coughs> Çok özür dilerim. Doğum yapmış olan hayvanda mükemmel bir oranda kalsiyum eksikliği olur. Mesela hayvanımız doğum yaptı kalkamıyor hayvanım dediğiniz kısım budur. Yani hayvan kandaki, yani buzağı hayvandaki, annedeki kandaki kalsiyumu çeker. Artık kemikler, iliklerindeki kalsiyumu da tüketir. Hayvan doğumdan sonra kalkamaz. İşte bundan dolayı kalkamaz. Onun için son iki ay muhakkak gebe hayvanlarınıza, bu gebe düve olur, gebe inek olur, fark etmez. E, son iki ay muhakkak ve muhakkak e, premiks yedirmek zorundasınız. Vitamin, mineral yedirmek zorundasınız. Çünkü vitamin, mineralin içerisindeki kalsiyum karbonat sizin hayvanınızdaki kalsiyum eksikliğini giderecektir. Bu da ne demek? Doğumdan sonra kalkamayan bir hayvana yaklaşık olarak on bin lira veteriner masrafından kurtulmanız demek. Yani o on bin liraya gidin hayvanınıza vitamin, mineral alın ama sağlıklı bir ineğiniz olsun. Çünkü çoğu yatan ineklerde, kalkamama problemi yaşayan ineklerde e, kalkamadığı için sonradan ne kadar veteriner ona işte serum bağlasa da kalsiyum bolusları olsun bilmem ne yuttursa da e, kalkamama problemi gitmiyor ve bu hayvanı siz zorunlu kestirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani yüz yetmiş yüz seksen bin liralık hayvanı on bin lira için feda etmiş oluyorsunuz. Yani bu da hayvancılığın olmaması gereken kötü bir e, senaryosu.